Vay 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 vay. Pencereden bak bana, fındık fıstık at bana. Fındık fıstık istemem, nişan yüzüğü tak bana. Fındık fıstık istemem, nişan yüzüğü tak bana. Pencereden kuş uçtu, mendilim suya düştü. Dayan sevdiğim dayan, kavuşmak bize düştü. Dayan sevdiğim dayan, kavuşmak bize düştü. Ata bindirin beni, çayda indirin beni. Yarim gözü önünde, vurun öldürün beni. Yarim gözü önünde, vurun öldürün beni. Vay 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 vay. Bir ay doğar kenarsız, yar vefasız ben arsız. Öyle bir ah çektim ki ateşimde yanasız. Öyle bir ah çektim ki ateşimde yanasız. Altın yüzük var benim, parmağıma dar benim. Şu dersimin içinde orta boylu yar benim. Şu dersimin içinde orta boylu yar benim. Hastayım nar isterim, döşeği dar isterim. Dar döşeğin içinde cilveli yar isterim. Dar döşeğin içinde cilveli yar isterim. Vay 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 vay.